İstanbul-İzmir arasındaki otoyolda lezzet yolculuğumuz başlıyor.
Bakalım bugün Lezzet Otoyolu'nda hangi lezzetlerin tadına bakacağız.
Farımız açık, yolumuz açık olsun.
Para açık alın, yolu da açık derler.
Evet. <laughs>
<laughs> Yolculuk ne tarafa şimdi?
Sevgili şefim, lezzet yolculuğu Manisa'ya doğru gidiyor. Şehzadeler şehri Manisa.
Manisa'nın bir de kebabı da meşhurdur. Mesir macunu.
Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Anadolu'da özellikle Bursa, İstanbul, Osmanlı'nın başkentlik yaptığı şehirler biliyorsun. Edirne, bunu da ilave edelim.
Evet.
Bu şehirlerin bir mutfak kültürü var. Aynı şekilde belirli şehirler var. Bunlardan biri de Manisa. Manisa'da Şehzadeler şehri diye anılır.
Anladım.
Şimdi padişah şehzadeleri böyle ilk acemiliğine atmak adına bazı yerlere gönderiyorlar. Orada işte oranın valisi gibi görev yapıyor vesaire. Şimdi Manisa onlardan biri. O yüzden şehzadeleri buraya bir nevi işte şehzadeyi buraya gönderip onun mülki idaresi gibi onun bir nevi pratik yapsın diye gönderiyorlar. Buraya çok şehzade gelmiş zamanında. O yüzden Manisa Şehzadeler şehri deniyor. Şehzade gelip otelde kalmıyor. Burada da küçük bir saray gibi ona ait bir küçük bir, çünkü şehzade dediğin zaman padişahın yarısı.
Evet.
Hatta gelecekteki padişah. Hal böyle olunca ona bir yatırım yapıyorlar. Bir yemek anlamında bir gastronomik kültürü, bir saray mutfağı oluşuyor o şehirde. Bundan dolayı da Manisa ona borçlu. Biliyorsun o mesir macunu törenlerinin yapılması, ondan sonra Manisa kebabı. Manisa İzmir'e de çok yakın. Ege kültürünü de almış.
Ege mutfağını da içeriyor herhalde. Yani
Tabii. Şefim nereden geçtik şimdi? Kırkağaç'tan geçtik. Kırkağaç deyince akla ne geliyor?
kavun geliyor.
Kavun geliyor. Evet. Mis gibi de kokar kavunu kokladığın zaman.
Evet.
Oh dersin ki kavun mis gibi kokuyor. Ben Kırk ağaç kavununu özellikle bu ipe asarlar, bekletirler böyle. Yazın sonunda alırsın. Kış boyunca onu iplere asıp bekletirsin. İstediğin zaman da yersin. Kış kavunu diye geçer, değil mi?
Kış kavunu.
O durdukça lezzetlenir, ballaşır. Olsa da yesek.
Belki yol haritamızda karşımıza çıkabilir. Olsa da yesek.
Evet, belki bir tesiste karşımıza çıkabilir. Karnın acıktı mı? Nasıl?
Karnım tabii ki acıktı. Hep yemek sohbeti yaptığımız için insanın hangi sohbeti yaptığın zaman onu arzuluyorsun.
Değil mi? Ağzının suyu akıyor. Ben o zaman bir molamızı verelim burada.
Sağ sinyalini verdim. Galiba geliyoruz bir yerlere.
Evet. Şefim, İstanbul-İzmir otoyolunda neredeyiz? 320 oksijen tesisindeyiz. 320 ne demek?
Kilometre demek.
320. kilometre İstanbul'dan çıktıktan sonra 320. kilometre. Her tesis bu isimlerle anılıyor. İleri gittikçe sayı artıyor.
Evet.
Meşhur Manisa Kebap diye yazdı şimdi. Ah, fotoğrafı bile var. Meşhur Manisa Kebabı.
Evet.
Oksijen 320'deyiz.
Oksijendeyiz.
Hakikaten ya, hava da çok güzel.
<laughs> O çok güzel.
Mis gibi hava, oksijendeyiz belli. Manisa'dayız. Burada Manisa kebabı meşhurmuş. Onun bir tadına bakalım mı?
Bakalım, ben de daha önce hiç keşfetmediğim yemeklerden bir tanesi.
Manisa kebabı mı?
Manisa kebabını hiç yemedim. Bizim Bursa kebabına benzerliğiyle herhalde adını şeyini oradan alıyor.
Benzer. Kebaplar birbirine benzer.
Benziyor.
Bakalım neler var? Ne lezzetler var?
Girelim.
Lezzet yolculuğumuz
Şehzadeler gibi masamızı kuralım.
aynı lezzet yolculuğumuz burada bir molayla devam etsin.
Devam etsin. Girelim.
Evet sevgili şefim, İstanbul-İzmir otoyolunda yeni bir lezzet molasındayız. Şimdi sana 300 yıllık bir kebap ikram edeceğim.
3 asırlık.
3 asırlık, aynen öyle.
Maşallah, maşallah.
Şöyle Manisa kebabı, Şehzadeler şehri Manisa'dayız.
Evet.
Oksijen 320'deyiz. İzmir'e giderken sağda, İzmir'den dönerken yine sağda Manisa kebabını yiyebiliyoruz.
Evet.
Peki bu Manisa kebabının 300 yıllık hikayesi neymiş acaba? Sizden dinleyelim.
Şimdi Manisa kebabımız Osmanlı döneminde Arabistan'dan şehrimize gelen bir vatandaşın burada yerleşip bir dükkan açıyor.
Adem Bey.
Bunu da işte köfte tarzında bu işte Manisa kebabı dediğimiz ürünü sunuyor burada. Burada tabii onun da yetiştirdiği usta ve çıraklarla bu nesilden nesile günümüze kadar bu şekilde geliyor. Tabii burada ilk yetiştirdiği ustalardan Halil İbrahim Usta, onun da yetiştirdiği birçok ustamız var. Bundan başında Bekir Mersinli gelir. Allah rahmet eylesin kendisine de buradan rahmet sunalım.
Yoğurtlu, soslu ve eti de özel bir kebap ama bunun şişten çıkartıyorsunuz.
Evet.
Bu şiş eğitimi ayrıca bir yıllık bir eğitimden geçiriyorsunuz. Bu şişten çıkarmak ve takmak için. Bu özel, bu işin ambiyansı bu galiba, değil mi? Şişe takılan bir kebap bu.
Evet, şişe takılan parmak büyüklüğünden biraz daha büyük oluyor ve çok ince. Yani tabiri caizse canı çok böyle naif, nazik dediğimiz bir kebap. Çok pişirsek kuru olur, az pişirsek pişmemiş havası verir.
Tam dengede zaten, çok güzel.
Evet, tam dengede. Tabii bunu da
Şimdi Adem Bey, burada mesela kullandığın kuzu dana eti, mesela danada ne kadar, dana ne kadar kuzu var etimizde?
burada %90 oranında dananın yumuşak dediğimiz kol kısmından oluşuyor. %10 kuzu döş dediğimiz kuzunun o kısımdan oluşuyor.
Tamamen
Evet, tamamen tuzla marine ediliyor. Hiçbir şekilde baharat içermez. Bu tuzla marine edildikten sonra bir gün et bekletiliyor ve iki defa kıymadan geçiriliyor bu et.
çift çekim oluyor.
Evet, çift çekiliyor.
Zaten söylemiş olduğun etlerin hayvanın en güzel yerinden ızgaraya yakışanı da bu oluyor.
Evet, evet. Manisa kebabımızın bir özelliği de tereyağı tamamen köy tereyağından oluşmaktadır ve hiçbir şekilde katkı maddesi içermez.
Tereyağı.
Manisa'nın köylerinden ve İzmir'in köylerinden toplanıp
Başkanım bir de şöyle kasede güveçte yoğurt yakaladım.
Yoğurt. Buranın hayvanı çok meşhur. Sütünden de çok güzel yoğurtlar yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Çok da böyle günlük taze getiriyoruz ürünlerimizi.
Çok sert. Bu sertliğini nasıl test edeceğiz?
Deneyeyim mi?
Deneyelim. Bakalım.
Hakikaten evet.
Bence yoğurt akmadıysa bu yoğurt harikadır.
Budur yani. O zaman bir tadına bakalım.
Afiyet olsun.
Ben de şöyle
Vallahi zor kestim.
peynir gibi derler ya. Bu piyaz özellikle bu kebapla giden bir şey midir? Kebapla piyaz güzel yakışıyor.
Ya piyaz bizim aslında kültürümüzde piyaz salata hemen hemen bütün sofraların vazgeçilmezi denebilir.
Bu fasulyeler ne böyle ya?
Taze günlük.
Adem Bey maşallah özel fasulye galiba.
Evet, çalı fasulyesi özel fasulye. Bunun yanında zeytinyağı da bu bölgenin yöresel, Manisa'mızın, Akhisar'ın yöresel zeytinyağını kullanırız ürünlerimizde. Bu piyazın da bir işte tat vermesi, o da zeytinyağında ayrı bir tat veriyor.
Başkanım zaten hepsi Adem Bey'in dediği gibi yöresel lezzetlere önem vermişler. Zaten hikayesi 300 seneye kadar geliyor. 3 asırlık diyor.
Sizi tebrik ederim. Manisa'da bu kebabın bu lezzeti buluyorduk eskiden.
Evet.
Şimdi Manisa'ya uğrayamayanlar için siz onlar için özel bir durum yaratmışsınız.
Evet, evet.
İstanbul-İzmir otoyolunda bu lezzeti Manisa'ya uğrayamayan kişiler için de bulabilmeleri için böyle bir tesis açmışsınız. Hem İzmir'e giderken hem de İzmir dönüşte Oksijen 320 diyorum ben. Oksijen 320'de siz de bizim gibi seyahat ediyorsanız, kendinize güzel mola vermek, gastronomik lezzetlerin tadına bakmak istiyorsanız Manisa kebabını deneyebilirsiniz. Oksijende miyiz?
Oksijendeyiz başkanım. Manisa kebabını ben de çok merak ediyordum. Otoyolun sayesinde ben de bu lezzetleri tatmaya nasip oldum. Manisa kebabı, üzüm şırası ve yoğurdu efsaneydi.
Afiyet olsun.
Şefim Manisa'dayız. Şehzadeler şehri Manisa'da. Manisa mesir macunu da biliyorsun çok meşhur. Her sene yaklaşık Nisan-Mayıs aylarında bir saçım töreni var. Hiç ona katıldın mı?
Katılmadım ama namını çok duydum. Yani her sene düzenleniyor.
Herkes onu kapmak için bir telaş içerisine giriyor. Ben seni o telaşa hiç sokmadan Manisa'ya gelmişken sürprizim var.
Sürprizim mi var yoksa? <laughs> Aman Allah'ım.
Manisa yarasın diyorum ben de.
Of! Şifa olsun dostlar. <laughs>
Şefim, Manisa mesir macunu işte bunlardan biri. Şöyle şu şekilde aslında bunu böyle açıyorsun. İçerisinde 41 çeşit baharat varmış.
Herhalde şifa olsun diye bu yüzyıllardır devam <laughs> eden bir gelenek.
Ne kadar lezzetli değil mi böyle?
Evet. Çok lezzetli yani. Evet.
Her baharatın tadını alabiliyorsun.
41 çeşit baharat varmış.
41 çeşit.
Şifa.
Şifası zaten 41 çeşit baharatın karışımında.
Evet. Başka neler var? Manisa'ya geldiğinizde
Başkanım şöyle bak bir üzüm var.
Manisa'nın üzümü meşhur.
Manisa'nın evet. Çekirdeksiz.
Üzümü tabii belli aylarda bunu kuruttuğunuz zaman 12 ay yiyebiliyorsunuz. O da böyle çok güzel bir üzüm.
Yemeklerde de
Bunu diğer çerezlerle,
ayrı ne yakışır bu?
leblebiyle.
Leblebiyle. Bir tavşan leblebisi olsa beraber yanında.
Evet. Harika. Yeni lezzet rotaları bulalım kendimize. Yeni lezzetler keşfedelim. Lezzet yolculuğuna hazır mıyız?
Hazırız.